Evet, hayatı kolaylaştıran ürünlerden kamp ışığı. Diyeceksin bunun ışığa benzer bir tarafı mı var, değil mi? Gördüğünüz gibi şöyle bir şey. 3 tane kalem pille çalışıyor. Şimdi gördüğünüz gibi açtık. Açıldı bu. Böyle büyüdü. Yanınca da düğmesini arıyorum bu arada. Gördüğünüz gibi kamp ışığımız oldu. Böyle fener şeklinde de kullanabiliyorsunuz. Askısından isterseniz bir yerlere de asabiliyorsunuz. Bu da düşük iş güç modu. Bu da uyarı şekli.